50 bin defa da bombalasanız, 50 bin defa da bu gençleri katletseniz, bu toprakların adı Kürdistan, bu halkın adı da Kürt halkıdır. Bu gerçek değişmeyecek. Medya genel yayın yönetmenlerini Başbakanlık basın merkezinden, özel kaleminden tek tek telefonla arayarak, tehdit ederek bu haberleri yaptırmamaya çalışanlar bilsin ki bu defter burada kapanmayacak. Birleşmiş Milletleri var. Uluslararası Ceza Mahkemesi var. Hepsine gideceğiz. Sizi bu insanlık suçundan mahkum edene kadar bütün gücümüzle çalışacağız. Meydan meydan, alan alan sizi teşhir edeceğiz. Utanmadan, utanmadan, sıkılmadan bizi bir de provokatör olarak tanımlamaya çalışıyorlar. Halk acısını meydanlarda protesto ederek, katliamı protesto ederek gösteriyor. Medya katliamı görmüyor. Provokatörler sokakları karıştırdı diyor. Sen 35 tane çocuğu parçalamışsın. Bundan daha büyük dünyada provokasyon mu var? Kürt ölecek, boynunu da bükecek, bekleyecek. Yok öyle günler. Tamamımızı kılıçtan geçirseniz. Buradan başbakana sesleniyorum. Tamamımızı, çoluk çocuk tamamımızı katletseniz, bu topraklarda geriye hiçbir şey kalmasa, senin lanetli, kirli, kanlı ellerinle, katliama bulaşmış ellerinle bizim şanlı direnişimiz kalacak. Hiçbir şey geriye kalmasa bunlar kalacak. Ortada bir planlı, programlı katliam var. Kürtlere sesinizi çıkarırsanız böyle yaparız demek istiyorlar. Buna karşı susan, bu katliamdan korkup geri adım atan bizim payımıza alçak olsun, namert olsun. Yılmayacağız. Bu katliamlardan, bu baskılardan, bu tutuklamalardan yılmayacağız. Çünkü haklıyız. Biz kimsenin toprağına, diline, kültürüne el atmadık. Kimsenin malına, mülküne el uzatmadık. Kimsenin köyünü yakmadık, boşaltmadık. Kimsenin dilini yasaklamadık. Kendi toprağımızda, köyümüzde onurluca, özgürce yaşamak istiyoruz. Buysa suçumuz, neyse bedeli öderiz, özgürlüğü de kazanırız. Bu topraklar bu halkın topraklarıdır. Bu halk da bu topraklarda kendi diliyle, kültürüyle özgürce yaşayacaktır. Tarih şu dağlarda bir Kürt katliamını daha yazmıştır. 35 Kürt genci çocuğu şu dağlarda katledilmiştir ve bunu temizleme görevi de yine bir Kürt'e verilmiş ve açıklama yine bir AKP'li Kürt'e yaptırılmış. Tarih bunu da böyle yazmıştır. Bu utancı da böyle yazmıştır. Yazıklar olsun diyor. Yazıklar olsun. Tarih bunu yazacaktır.
O tarihte burada savaş uçakları Kürt çocuklarını bombalarken bir Kürt Ankara'da çıkmış bunu temizlemeye çalışıyordu. İş kazasıydı, operasyon kazasıydı diye tarih yazmıştır.